Artık o son dilim. Oo, Yunus Emre. Anneciğim hayırdır bu akşam akşam? Ha, bu ne?
Pizza.
Ha, siparişlerin mi geldi?
Evet.
Tamam anneciğim. Gel.
Hem de orta bu. Oh.
Tamam. O mis gibi kokuyordur şimdi.
Hem de doyduk.
Afiyet olsun bebişime.
Ne yapıyorsunuz? Bu ne?
Pizza.
Bana mı? Yoksa hep beraber mi?
Yok.
Hayır.
Abi sipariş etti
Evet,
E
pizzasını.
kendime ettim.
bana?
Sana mı?
Ba evet.
Evet.
Anneciğim sana sorduk ya.
Ne sormadınız?
Anneciğim karnın aç mı dedim.
Sorduk.
Tam aç dedim.
Evet. Sen o sırada oyun oynuyordun tabii.
Hayır.
Evet.
Evet.
Hayır.
Anneciğim söyledik ya. E, abi dedi ya pizza sipariş edeceğim.
Evet.
Ben sana sordum, sen aç değilim tokum dedin.
Hatta iki üç kez sordum. Evet evet dedin, git fen dedin.
Hatta iki üç kere sana sorduk.
O zaman ama demediniz ki tam olarak konuyu.
Ne konuyu?
Deseydiniz ya ben pizza parktan pizza alıyorum, daha sonra sana da alalım mı? Orta boy mu, büyük boy mu, küçük boy mu?
Emre kardeşine demedin mi?
Kola bir buçuk litre mi, bir litre mi, iki buçuk litre mi?
Bak pizza sipariş edeceğim ister misin, aç mısın demedin mi?
Tam dediklerimi demediniz.
O kadarını kim söyleyeceksin?
Belki ben büyük boy istiyorum.
Anneciğim.
Ben...
Git al gel o zaman.
Evet bu abinin o
Bırak pizzamı.
Hayır
Pizzamı bırak.
anneciğim
ya.
Pizzamı bırak.
abinin abinin dur dur dur.
Hayır.
Bırak pizzamı, bırak
Anneciğim bir
Ya benim pizzam.
bırak.
saniye bir saniye bir durun, bir ver bana pizzayı, ver pizzayı, ver pizzayı, ver. Bir şey söyleyeceğim.
Ama benim pizzam.
Ama Yunus Emre haklı.
Evet.
Ya hayır, ortak olacak ya. Ortadan böleceğiz.
Neyin orta? Anneciğim biz sana sormadık mı?
Hayır.
Biz sana sorduk. Bir bana bak, hayır kulaklarını kapatma.
Evet, iki üç kez sorduk, hatta sen gidin başımdan fen dedin, turdayım dedin ya.
Hadi, hadi ortadan böl şunu anne.
Evet. Niye bölürsün çocuk pizzasını?
Anne ortadan bölsene.
Anneciğim söyleseydin aç
Anne
Ha, öyle haksızlık
olduğunu.
anne anne o.
yok.
Bana bak Met ama Metin Ali
Anne ortadan böl anne.
Biz uyarı uyara söyledik,
böyle.
Ortadan böl, ortadan böl.
dinleseydin.
Yunus Emre bana değil abine soracaksın. Sana vermek istersin.
Ortadan böl.
Hayır, hayır, yok.
Hayır ya.
Hayır.
Anne.
Anneciğim ya anneciğim bir bana bak. Yunus Emre birazcık verelim mi onu da?
Hı. Hayır verme.
Ya hayır
Anneciğim
İstemiyorum.
ya.
paylaşın ya.
Anne ortadan.
İstemiyorum. Her bir şey oldu mu benden alıyor.
Allah Allah. Hadi
Uf ya.
Allah Allah, oyun oynamasaydın.
anne. Hayır.
Tamam anneciğim.
Bana ne? Vermem ki.
Gel birazcık birazcık verelim.
Hayır vermem.
Evet birazcık. Sen pizzandaki parayı kimden verdin?
Ben.
Kendisi verdi parayı.
Yani sayılır.
Sayılır. Sen de para kattın mı?
Aklıma bir şey geldi.
Hı.
Gelin yarış yapın, kim çok yerse.
Kabul.
Olur mu?
Kabul. Kabul.
Tabii hemen kabul edersin.
Kabul.
Ama haksızlık oluyor bana.
Kabul.
Evet, buna sana haksızlık olduğu için sen hemen kabul ediyorsun.
Kabul. Kabul.
Ayrıca bu seferlik de böyle olsun.
Kabul. Kabul. Kabul.
Hadi gelin. Hadi içeri geçin.
Kabul.
Oo.
Metin Ali, bu sefer böyle yapıyoruz. Bir daha böyle yapmayacağız. Haberin olsun.
Ha ha tamam tamam tamam.
Haberin olsun.
Tamam tamam. Evet.
Şimdi çocuklar,
Ha.
Evet.
pizza yemek için yarışmaya hazır mısınız?
Hazırım.
Nasıl yapacağız?
Evet.
Ama bana bakın, tamam mı?
Hı.
Dik oturtan tek yiyecek. Tamam mı Metin Ali?
Tamam.
Evet.
Ağlamak yok, bir bana bak.
Tamam.
Kesinlikle kızarım bak.
<laughs>
Şimdiden eğer mızmızlık yapacaksan şimdiden ayrıl.
Tamam.
Heh, tamam.
Ben başlıyorum. Böyle dik duran iki... E, dur ben başlıyorum.
Hayır ben başlayacağım çünkü sen benden daha iyi atıyorsun.
Ben başlıyorum.
Dur şey.
Ee, şey,
Yeme başlıyorum ben.
Aa, ketçap mayonezi de var.
ketçap mayonezini dökmek istiyor musunuz?
Onları da dökelim.
Tamam. Onları da dökün.
Benim tarafıma dökme. Benim tarafıma dökme.
Çünkü yeme. Tamam.
O zaman şöyle yarısını döküyorum.
Bir tarafına tek dök, o zaman dökülü olmayan yerden Metin yesin. Şimdi Yunus Emre hepsine döküyormuş.
Oo.
Metin Ali hiç yemez. Heh, anneciğim.
Şimdi ketçapımızı da dökelim.
Bütün dilimlere dökme. Belki Metin Ali ketçap mayonezsiz yemek ister.
Tamam zaten onu dedim.
Birkaç tanesine belki hiç yiyemeyeceksin Yunus Emre.
Yerim.
Metin Ali sen nasıl temizleyeceksin bu malzemeleri üzerinden?
Elimle.
Elinle.
Oy, şifa şifa.
Hadi bakalım.
Su ya da su dökerim geçer.
Şu anda çok merak ettim. En fazla hanginiz yiyecek?
Hmm. Bunları kenara koyayım.
Ben bir deneme yapacağım.
En fazla.
Bekle.
Bir şey söyleyeceğim. Şu bardakları biraz uzaklaştırsanıza.
Ver.
Ben başlıyorum.
Yunus Emre, Yunus Emre direkt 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 şu tarafa.
Ben başlayacağım. Sen benden daha iyi atıyorsun.
Anne ben başlıyorum abi.
Bir saniye.
Taş kağıt makas tekte biter.
Tamam, ben taş kağıt makas yapacağız. Bir saniye, bir durun, bir durun, bir durun. Bir saniye şöyle. Hatta şu pizzayı da birazcık şey yapsana Emre ya. Şu kapağını ters çevirip pizzanın altına koysana. Şöyle çok geldi, önüme doğru geldi. Heh, katla o kapağını da. Aferin oğlum. Heh, aynen o şekilde. Tamam.
Hı.
Daha düzgün oldu. Şimdi şu kolaları da şöyle alayım ki. Anneciğim biraz daha bana doğru ver. Yeriniz geniş olsun.
Dur dur. Hayır. Daha taş kağıt makas.
Tamam.
Gel.
Şimdi hadi taş kağıt makas. Kim? Kim?
Ben.
Sensin.
Evet.
Hadi bir iki üç başlayın bakalım.
Ver. Ha, ha.
Ha?
Bir, bir tane.
Yok yok atana kadar.
Hayır bir.
Hayır anne.
Atana kadar.
Atana kadar değil. Bir sen
Atana kadar.
Atana kadar.
bir o.
Ha?
Atana kadar değil. Ben de iki, ben de ilk kere yapacağım.
Bir sen bir o. O tutturduktan sonra duracaksınız.
Öyle bir şey yok. Metin bir tane hakkı vardı.
Hayır iki, o da ikisi yaptı.
Hayır hayır.
Anne o, o da iki tane yaptı.
Hayır hayır iki tane yap. Biz onu biz biz bir tane kabul ettik.
O da iki tane yaptı. O da iki. O da iki tane yaptı. Hayır o da iki.
Hayır iki. Hayır Metin Ali hile hile hile.
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Bana ne?
Kabul etmiyorum.
Ama hayır. Evet arkadaşlar, onu kabul etmedik Metin Ali'ninkini.
Al.
Birer tane hakkınız var. Birer tane. Birer tane. Hadi bakalım. Haydi.
Tüh, al.
Haydi. Haydi. Haydi.
<clears throat>
Bak.
Bak Yunus Emre.
Bir şey yapmadım.
Yunus.
Havadayken yamuluyor mu?
Şşş. Havlam öyle bağırmak, öksürmek yok.
Hapçe.
Al.
Metin Ali.
O da bana. Dur.
Hadi bakalım. Ama Metin'in bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Ee, bu şişede eli alışan çok çabuk yapıyor tekrar.
Ben alsam yaparım.
Evet, eli eli alışan direkt yapıyor. Hadi bakalım.
Allah'ın izniyle.
Evet, evet. Olacak, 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 olacak.
Olacak, olacak, olacak.
Metin Ali, evet. Düştü.
<laughs> Gitti.
Emre, hayır oğlum sen nereye fırlatıyorsun?
Bilmiyorum, gitti bir uzaya ama.
Haydi Metin Ali, haydi Yunus Emre, hadi.
Aa, dönmüyor ya havada.
Yes!
Yamuk durdu.
Durdu, durdu Emre, kusura bakma. Oo.
Aha durdu.
Ah.
Çekil.
Böyle var ya. Hadi bakalım Yunus Emre, hadi. Hadi.
Dur dur.
Ah. Bırak, bırak, bırak. Hadi bakalım, hadi bak. Oo, yarış kızıştı. Evet, süper gidiyor. Haydi bakalım Yunus Emre. Haydi bakalım Metin Ali.
Var ya süpersiniz ha bu kadar. Aa!
Hmm.
Emre, Metin süpersiniz gerçekten. Oo, boğulacak, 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 boğulacak. Hadi Yunus Emre. Hadi Metin'i doyurdun hadi. <laughs> Yavaş. Oğlum acele etmeyin, boğulacaksınız. Evet süper, süper, süpersiniz, harikasınız. Bırak bakayım. Pizzadan en çok kim yiyecek? En çok, aha düştü, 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 düştü.
Hmm.
Haydi Yunus Emre, haydi. Ha, aha, ay.
Hadi.
En çok pizzayı kim yiyecek? Metin Ali. Oğlum sen hayırdır, nasıl gümbür gümbür gidiyorsun ha? Kaçıncı oldu Metin Ali? İkinci mi? Emre, Emre pizza bitti Emre.
Hadi.
Kalacaksın.
Dönmüyor.
Emre sipariş ettiğin pizzayı Metin Ali'ye yedirdin.
Ay.
Ah! Metin Ali mahvetti orayı var ya. Allah'ım. Emre ya bu ne, nasıl bir şans? Bu nasıl bir şans? Bu nasıl bir şans?
Dön artık.
Hadi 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 düzelteyim burayı.
Ay.
Ha.
Ama eliyle yaptı.
Bakmadım, görmedim ben.
Değmedi.
Değil mi?
Video kayıtlarına bak, eliyle baktı.
Tamam.
Vallahi eliyle yaptı.
Tamam bak. Tamam bir saniye dur. Arkadaşlar kayıtlara baktık ve Yunus Emre elle yapmadığı için şimdi Emre dur, sakın sakın.
Elle değmemiş, evet.
Dur dur.
Ya hayır abi.
Şuraları.
Yemedim yemedim, sus ya.
Ağzından çek.
Bir saniye bir saniye. O, anneciğim ya <laughs> durun bir saniye, sakin olun sakin olun.
Allah Allah. Hadi.
Bir, iki, üç. Emre var ya dilimi tek yut, tek lokmada yuttun. Hadi hadi. Emre o bardağı uzaklaştır kendinden oğlum. Yapamıyorsun. Dur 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 yardım edeyim sana şöyle. Heh. Önüm boş olunca daha güzel.
Hmm.
Aha, aha. Hadi bakalım, haydi bakalım. Hadi Metin, hadi Metin süper. Hadi Metin, hadi Metin.
Hmm.
Boğulacak. Metin'in ağzı var ya. Metin bakayım mı sana? Bir bak. Uf of of. Hadi bakalım. Aha Emre ya. Emre ağ- Emre zaten ağzını dolduruyor. Bir daha sıra gelene kadar anca ağzı, ağzındakileri yutuyor. Hadi Yunus, hadi Yunus Emre'm, hadi hadi hadi. Sipariş ettiğim pizzayı inşallah Metin Ali'ye yedirmeyeceksin.
Hmm.
Aha, aha hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bir şey söyleyeyim mi? Süper gidiyorsunuz ha. Hemen hemen yarıya yarıya gidiyorsunuz. Hadi Metin, hadi Metin, hadi Metin. Aa gitti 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 gitti. Emre bu arada ağzı dolu zaten ikincisini <laughs> yutamıyor bile.
Hmm.
Ee, son kim hangi dilimleri alırsa artık o dilimler onun olacak, tamam mı? Çünkü ya limonu da getirmişsiniz, omuzumun üstüne cik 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 ötüyor, kulağım gitti. Evet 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 en fazla kim yiyecek? En fazla en fazla hadi.
Dön artık.
Hadi Yunus Emre hadi. Bu arada Metin Ali doydu. Hadi bakalım. Oo süpersin Yunus Emre. Zaten Yunus Emre dilimi tek seferde yuttu. Dilimi yuttu. Artık o son dilim. Oo Yunus Emre. Ben böyle bir şey görmedim.
Bitti, bitti, bitti. Bitti Jack, hadi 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 hadi. O, evet, durabilirsin Yunus Emre. Çünkü Yunus Metin Ali en son ısırdığı dilimi bitirdi. O tamam, bir yutun yutun yutun. Tamam, sakin sakin artık, sakin bir şekilde Metin Ali kolanı iç, iç kolanı, iç kolanı. Sakin sakin sakin. Sakin sakin sakin, hadi bakalım.
Oh.
Allah aşkına şu kuşu da omuzumdan alsanıza. Ötüyor ötüyor, kulağım gitti.
Abi sana.
Hadi bakalım, al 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 al. Al. Kaçıyor kaçıyor.
<laughs> Bana ver.
Alın bakalım size minik kuş. Şimdi koyun sıra limonda, onu yiyebilirsiniz. Süper bir yarış oldu. İkinizi de çok tebrik ediyorum.
Kim kazandı?
Yunus Emre şu anda baygın bir durumda çünkü gördüğüm kadarıyla pizzanın bir dilimini bir lokma olarak yedi.
Başka pizza var mı?
Yani hayatımda hiç seni böyle güzel yemek yerken görmedim Yunus Emre. Yunus Emre biraz mıy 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 yemek yiyor ya. Pizza olunca bir an şey zannettim, dedim Yunus Emre şimdi pizzayı dürüm yapıp <laughs> yutacak. Metin Ali, doydun mu? Bedavadan bedava.